Merhaba sahibi sizlerle Secret olarak saat evreni 21. bölümü çıkmış. Bunu izliyoruz şimdi. Bak. Heh. Allah Allah. Ne yapacağız lan biz? Bir şey düştü bir de beğendim. Kaç dakika yanından onu bile bakmadım. Belki 5 saat olabilir. Çünkü ben arkadaşımla birlikte oynuyorduk. Emre'den birlikte oynuyorduk. Bir şey oluyor, saat adam geldi. Görmez saat adam. Yani küçük saat adam. Be be. Ne diyorsun lan? Lan. Bu ne ya? Şimdi bu bir bölümde görmüştük. 11. bölümde mi hatırlamıyorum. Bu da denizlik bir saat adam daha var. Bu saat adamı bilmiyorum. Bayağı hızlı konuşuyorum. Evet. Buna bir şey de olmuştu. TV Man geldi. Ne yapıyorsun lan? Evet, ışınlanıyor. Ne oluyor? Veya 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 ağzın durum ağzın. Siki bir top. 5. Meka say atak bir. Abu. Abu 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 abu. Abu. Aa, siki bir tuvaletler geldi. Lan bir saniye. Bir saniye su adını tuttum ya. Su. Bu karakteri bilmiyorum ama iki karakteri gördüm. Bu karakterleri de göstersem bari. Evet, bu, evet. Aslında bu karakteri hatırlayanlar varsa yorumu yazsın. Tuttum ismini. Momo diyemem çünkü Momo da olabilir yani, yeni bir Momo ama Momo diyorum. Ben bu nasıl bir şey olarak? İsmini hiç hatırlamıyorum ha. Momo gibi bir karakterdi o. Ana Granny'den oynayan bir karakter işte. Sinem'cim Granny'den oynayan bir karakter. Şimdi hatırladım. Granny'nin çocuğu falandı. Bir de izliyorum hala. Şimdi hatırladım. Granny'nin işte çocuğu hatırlıyorum. Valla ben Granny'nin hikayesine bir daha bakayım. Vallahi bir daha bakmam lazım benim. Feliz'in de namında Götü gönderiyorlar. Gözlük gibi doğru diğerden Saatın kameraman. Hatta Oraya gitmemiz lazım kardeş. Tamam kardeş. Hadi koşalım. Siz skibidi tuvaletleri aletim be. Yok kardeş. Oğlum ben anlamadım. Şimdi gidecekler mi kapışacaklar mı hiç bilmiyorum. Bağırıyor. Ağzın kokuyor. <laughs> Düşmanın ağzı mı kokar ya? Lan ne oldu? Mesela bunu onda atın çıktı. Bir de Ucu Usta mortası çok güzel ha. <laughs> Ucu Usta mortası. Baya iyiydi de zaten ne oluyor? Daha sıkmıyor. <laughs> Daha sıkmıyor. Kan mesaj yaptı. Aa, yeter lan. Neyse. Asara gözüm güler bye bye. Yine olarsa yemin ederim bak. Yemin ederim. Yemin ederim yine anlısı olarsa kafayı. <laughs> Ya. Neyse arkadaşlar, gözüm güler bye bye. Yakın yapın unutmayın. Gözüm güler bye bye.